X'e iki, y'ye de eksi bir vereceğiz. Özel bir şey yapmayacağız sonrasında. X'e iki ver, kübü sekiz. Y'ye eksi bir ver, karesi bir. Sonra arkadaşlar aşağıda iki eksi eksi birden iki artı bir, dokuz bölü üç oldu. Böylece bakın cevabımız üç geldi. E şıkkı. İşlem önceliğine dikkat edelim arkadaşlar. bir bölü altı eksi bir bölü beş değil mi? Dolayısıyla bir bölü altı eksi bir bölü beş payda eşitlersek beş eksi altı bölü otuz olacak. Buradan da eksi bir bölü otuz gelecek. bir bölü dördü eksi bir bölü otuza bölmek ne demek? Ters çevireceğiz. Eksi otuzla çarpacağız. Artı bir bölü dört ile bir bölü üçü bölmek demek. bir bölü üç ters çevir, üç bölü dört yap demek. Dolayısıyla eksi otuz bölü dört artı üç bölü dört. Buradan arkadaşlar eksi yirmi yedi bölü dört geldi. Biz bunu eksi yirmi yedi bölü dördü en son üç bölü dört var bakın burada ters çevireceğim. dört bölü üç olacak. Dolayısıyla eksi dokuz oldu. Eksi dokuza bir x sayısı eklediğimizde pozitif tam sayı olması için tabii ki x en az kaçtır? on. B şıkkı. Küp köke dikkat edelim arkadaşlar. Küp kök yirmi yedi burada üç olacak değil mi? Dolayısıyla üç pay ne? üç olduğuna göre payda kök on altı olduğu için dört. bir eksi üç bölü dördün karekökü. dört bölü dört eksi üç bölü dört bir bölü dört. Karekökü bir bölü iki oldu. Dördüncü dereceden kök bir bölü on altı nedir? bir bölü iki. Yani cevabımız sadeleşince bir, E şıkkı. Özel bir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. A eksi ikinin karesi için a kare eksi dört a artı dört diyeceğiz. Sonra yine diğerine de a kare artı dört a artı dört diyeceğiz. dört a'lar gidecek. Böylece iki a kare artı sekiz, yani cevabımız C şıkkı. Ortancı olan arkadaşlar Betül'müş. Dolayısıyla üç x artı beş küçük olmalı iki x artı yirmi üçten ve yine iki x artı ondan da büyük olmalı. Çünkü en küçük Ayşe'ymiş. Şu eşitsizliğe bakarsak buradan arkadaşlar beş küçüktür x olur. Bu eşitsizliğe bakarsak x küçüktür on sekiz olur. Dolayısıyla x arkadaşlar on sekizden küçük ama beşten de büyük. Alacağı kaç farklı değer var? on sekiz eksi beş eksi birden on üç, on iki tane değer var. beş. Burada en küçüğü bakın F arkadaşlar. Buna bir diyebiliriz, tamam mı? Şey sıfır diyelim pardon. En küçük sıfırdı. Sonra buna bir diyelim. Buraya iki diyelim. Buraya üç diyelim. Buraya dört diyelim. Ortaya bakın beş diyelim. Sonra A'ya altı diyelim. B yedi olacak arkadaşlar. C de sekiz. Hepsi bakın onu gösterdiği için. Dolayısıyla burada artık E'nin alacağı küçük değer beş, verebileceğimiz mecburen değer. H'a mecburen iki verebildik. B'ye de arkadaşlar yedi verebildik. Dolayısıyla toplamları on dört, en az alacağı değer B şıkkı.
Sembolleri yukarıda göstermiş arkadaşlar. Şimdi buradaki mor sembol neyi anlatıyor bize? X bölü, şuradan kalemi seçeyim pardon. X bölü arkadaşlar onu anlatıyor. Sonra e, sarı işlem neyi gösteriyordu? Sarı işlem çarpmayı, yani sekiz ile çarpacağız. Kırmızı ok da arkadaşlar toplama işlemini, yani dördü. on altı oldu böylece. sekiz x bölü on, on ikiye eşit. Sadeleştirirsek dörde böl iki, dörde böl üç, sadeleştir beş, x eşittir içler dışlar çarpımından on beş D şıkkı. Bu neyi anlatıyordu arkadaşlar bize? Bir basit kesir karesi alındığında, dördüncü kuvveti alındığında, beşinci kuvveti alındığında daha, daha küçülür. Pozitif basit kesirse örnek bir bölü ikinin karesi tabii ki bir bölü ikiden daha küçük olur. Dolayısıyla burada a üzeri dört bölü beş, a üzeri beş bölü altı, a üzeri üç bölü dört. Normalde en küçük hangisi? üç bölü dört. O zaman en büyük z olur. Sonra arkadaşlar dört bölü beş, sonra da y. Normalde tabii ki üst küçük olursa küçük olur ama sayı birden büyükse, sayı birden küçükse, sıfırdan büyükse, yani basit kesirse o zaman bu sıralama olacak. Buna uygun hangisi arkadaşlar? Cevabımız C şıkkı. İki sayının E B O B'uyla ekokunun çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar a eksi iki ile a artı ikiyi çarptığımız zaman iki çarpı otuza eşit olur. Böylece a kare eksi dört eşittir altmış. A kare gördüğünüz gibi altmış dört, a doğal sayı yani a sekiz D şıkkı. Tamamen kural sorusuydu. P bir asal sayı olacak. iki üzeri p eksi bir de Mersenne asal sayısıymış arkadaşlar. Şimdi tabii Mersenne diyoruz. Bu Fransızca bir isimse Mersen'dir ama yani bilemeyeceğimiz için biz Mersenne diyelim geçelim. iki üzeri p eksi bir otuz bir. Buradan iki üzeri p e, eksi bir şöyleymiş. iki üzeri p eşittir otuz iki. P buradan beş oluyor. Şimdi otuz bir bir asal sayı. P de bir asal sayı olduğu için beş. Evet, bu Mersenne asal sayısı olur. Gelelim kırk bire. E, iki üzeri p eksi bir eşittir kırk bir dersek iki üzeri p eşittir kırk iki olur ki maalesef p tam sayı bile değil. iki üzeri p eksi bir eşittir altmış üç dersek iki üzeri p altmış dört olur. P buradan altı olur. altı da asal sayı olmadığı için sadece bir çıktı A şıkkı.
Hep saat yönünde dönecek arkadaşlar. Böyle soru çok korkutucu görünüyor ama özel bir şey yapmayacağız, merak etmeyin. Bir yönünde bire bastığımız zaman A derece dönüyor arkadaşlar saat yönünde. Sonra bire kaç kere basmışız? iki kere. O zaman iki A artı iki B. Yine arkadaşlar bakın B'ye ikiye kaç kere basmışız? iki kere. O zaman iki B dönecek. Bir de üç, o da A artı B bölü iki. Dolayısıyla payda eşitlediğimiz zaman beş A artı beş B bölü iki kadar döndüğünde kaça eşit olmuş bu? iki yüze. Demek ki A artı B sadeleştir. Bunları kırk iki ile çarp seksen derece. bir, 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 iki, iki, iki ne demek? üç kere bir. üç kere A demek yani. üç kere iki ne demek? üç kere B dönmesi demek. Böylece üç çarpı seksenden arkadaşlar iki yüz kırk derece oldu. Yani B şıkkı. Kırmızı bir diyelim şu üsttekine. Kırmızı bir ne olacak arkadaşlar? Kırmızı bir gördüğünüz gibi beşten büyük, pardon küçük. yedi eksi dört veya dört eksi yedi. Sonuçta farkın mutlak değeri fark etmiyor. üçten büyük. Sonra arkadaşlar burada karelerin içerisine tam sayı yazıldığına dediğine göre mecburen o zaman dört olmak zorunda. Gelelim buraya. dört eksi eksi iki altı. altıdan büyük olacak. yedi artı beş on iki. on ikiden de küçük olacak kırmızı iki. Tam sayı olduğu için mecburen sayı vereceğiz. Alacağı en küçük değer nedir? yedi. Dolayısıyla toplamın alacağı en küçük değer arkadaşlar on bir oldu. Peki toplamın alabileceği en büyük değer dört artı on bir, o da on beş yapar. Toplamları yirmi altı oldu. C şıkkı. Her seferinde bir kare boyanmış ve kare sayısına bakalım. Birincisinde bir, ikincisinde arkadaşlar dört, üçüncüsünde on altı. Yani aslında dört üzeri sıfır, dört üzeri bir ve dört üzeri iki nokta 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 gidiyor. Ve her seferinde tabii ki böyle bir paya yazacağız. Çünkü hep bir tane boyalı kare var arkadaşlar. Dolayısıyla x'inci adımda dört üzeri x eksi bir kare vardır. Ve bunlardan sadece bir tanesi boyalıdır. Bu da ne demek üslü sayılarda? dört üzeri bir eksi x demek. Bu arada arkadaşlar hemen burada ne yaparız? Üstünü iki olarak yazarsak iki eksi iki x deriz. Bu da neye eşitmiş? sekiz üzeri beş eksi x. O da iki üzeri on beş eksi üç x olacak. Böylece eksi üç x'i at öbür tarafa, ikiyi de at sağ tarafa, x on üç geldi B şıkkı. Solda bakın tek sayılar var. bir, üç, beş, yedi. Sağda da arkadaşlar altışar altışar e, bölünen sayılar var. Altışar altışar artan sayılar var. Zaten üçe bölünen ardışık çift sayı bu demek. Altışar altışar artan sayı demek. Dolayısıyla soldakinin toplamı dört yüzmüş. Hatırlıyor musunuz? Bunun kuralı şöyleydi. N kare N terim sayısıydı arkadaşlar. Direkt bakın birden n'ye kadar olan, birden iki n'ye söyleyemedim pardon. birden iki n eksi bire kadar olan sayıların toplamıydı arkadaşlar bu tek sayılarda. Dolayısıyla yirmi terim var. Diğerinde de ne yapacağız? Onu da düzgünce yazacağız tabii. X eksi altı bölü altı artı bir eşittir diyeceğim arkadaşlar. Kaça? yirmiye. Buradan e, on dokuz, on dokuz çarpı altı yirmi olsaydı yüz yirmi olurdu. altı çıkar yüz on dört. X eşittir buradan yüz yirmi geldi. A şıkkı.